Çok korkabilirler ama komik olabilir.
Ama onlar Bobby'yi sevmiyor dostlarım. O yüzden de yani tamam. Katerina şu anda Bobby Reis oldum bak. Bobby'nin eski hali oldum dostlarım. Prime hali oldum yani, bu böyle kanlı hali var. Dostlarım Bobby'nin kolları.
Çok yıllar geçti, çok sular aktı, düştüm bu hale.
Bobby ne yaptın lan o kollarını? Yeni kol mu yaptın kendine? Bu ne oğlum?
Eller hevesine düşkün, konuştu halimi yedi mahalle.
Bobby!
Herkes anladı ne yazık ki anlatamıyorum derdimi yare.
Bobby!
Kalbim
Aa, lan Bobby oğlum çocuğa iki tane ok çalıştırsaydın ya. Zogi, aha Zogi ağlamaya başladı. Zogi ağlama oğlum, ağlanacak bir şey yok lan. Oğlum sen
Березовый глоток тишины послушать волю, по тропинке в лес пустой, поболтать с березкой вдоволь о него и про любовь.
Allah seni kahretsin. Yürüyün gidin, ne haliniz varsa görün. Hala Zogi diye bağırma arkamdan, bağırma. Ne haliniz varsa görün diyorum. Hayır artık bunları anlaştım dostlarım. Beni korkutmaya çalış.
Матушка земля, белая березонька, а березка тут рублей за нос.
Resetting Sword'um vardı.
Kafası testis gibi sirk
İksirlerim vardı. yüzde otuz iksirlerim var.
Dediklerinin hiçbirinin ne olduğunu bilmiyorum Boralo.
maymunları istiyorsa orman kanunları o zaman güçlü
Seninle dalga geçmiyorum.
Arkadaşlarım artık hiçbir özel gücünüzü ve silahınızı hatırlamayacağım.
zayıfı ezecek, size yok sosis salam şırdan şırdan. Hey hey hadi bakalım, Gucci gang Gucci gang nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi, bebeleri pistten alalım alalım hey.
Brand new leg, got a brand new bitch, some brand new friends, got a brand new bag, hold up, that's some brand new ends, hold up, got a brand new crib, that's a brand new Benz, hold up, got a brand new watch, skeleton, hold up, beat it, hold up.
Görüyorum böyle. Uykuya yatıyorum, tamam mı? Diyorum ki Allah'ım, Yüce Rabbim, Cenab-ı Allah sallallahu aleyhi ve sellem. Ne olur diyorum ben bu gece bu rüyayı görmeyeyim. Yok gene geliyor. Böyle kasvetli bembeyaz bir ortam. Yani mekan, zaman bütünlüğü yok. Nerede olduğumu anlayamıyorsun. Böyle
Kim olduğumu merak ettiğini biliyorum.
Aldım marka bakmıyor faturasına.
Bunu sana söyleyemem.
Adı Katarina, verdim tam arasına.
Özel kapıları sadece şunu bilin. Ben asla ölmem.
Dedi lütfen tekrar gel ara sıra.
Benden bu kadar rahat kurtulamazsınız.
Güzel mi güzel, onun arabası var. Batu sıradan biri, hani semtçi falan.
Eğer hedefine ulaşamıyorsan hedefini kendine getir. Eski zamanları özledin mi? Ve ilk kez Anonymous üç yüz doksan bir dört yüz yetmiş sekiz beş yazarak buluyorum. Aslında bu mezar ikimizin. Biz aynıyız.
İnanamıyorum.